Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kendi gücümüzün daha üzerinde güç kullanabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu her anlamda kullanılabilen bir güçtür. Kavga ederken olsun, evinde olsun, ilişkinde olsun her şeyde kullanabileceğiniz bir güç. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda güzel bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde birçok şeyi güzel olduğunu göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem eğer ki eşiniz sizi hiç kıskanmıyorsa eşinizin sizi çok kıskanmasını sağlayacak bir işlemdir. Bu evliliğin sürecini uzatacaktır. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte işlemin sonucunu göreceksinizdir. Öncelikle ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.